%13,52 oranında ilave zam ve 1 Ocak 14 Ocak tarihleri arası katsayı artışından kaynaklanan 14 günlük maaş farklarının da ödenebilmesi amacıyla sistemlerimizi kamu kurumlarımızın kullanımına açacağız, denildi. Emekli ve memur maaşları Ocak ayı zam farkları ödeniyor. Bir grup Şubat'a kaldı. Emekli ve memur maaşlarına Ocak 2023 enflasyon oranına refah payı da eklenerek toplamda %30 zam yapıldı. Yapılan zamların ardından en düşük emekli aylığı 5500, en düşük memur maaşı ise 11.848 liraya yükseldi. Zamlar Ocak ayı başladığında belli olduğu için maaşlardaki zam farkları ise 17 Ocak itibariyle memur ve emeklilerin hesaplarına yatmaya başladı. Öte yandan SSK ve Bağkur emeklileri ve memurlar zam farklarını Ocak ayı içerisinde alırken emekli sandığı ödemeleri Şubat ayına sarktı. İşte SSK ve Bağkur emekli maaşı zam farkları ve memur maaşı zam farkları ödeme takvimi. Emekli ve memur maaş zam farkları ne zaman ödenecek? Bilindiği üzere 2022 Aralık ayı enflasyon oranlarının 3 Ocak 2023'te açıklanmasının ardından SSK ve Bağkur emeklilerine %15,4, memur emeklilerine ise %16,5 enflasyon zammı geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz gün yaptığı açıklamayla emekli maaş zamlarını refah payı ile %25'e çıkarılacağını söyledi. Böylelikle SSK ve Bağkur emeklilerine 9,6 oranında, memur ve memur emeklilerine ise %8,5 oranında ek zam yapılmış oldu.